Okul hiç olmasaydı üzüntü olmazdı. Tatilde mutluluk hiç eksik olmazdı. Okul hiç olmasaydı üzüntü olmazdı. Tatilde mutluluk hiç eksik olmazdı. Okul hiç olmasaydı. Okullar açıldı, başladı dersler. Anında bitiyor bütün teneffüsler. Kantinde ucuzluk bulmaya çalışmak yine de kahramanca bir şeydir bence. Okullar açıldı, başladı dersler. Anında bitiyor bütün teneffüsler. Doğru düzgün arkadaş bulmaya çalışmak yine de kahramanca bir şeydir bence. Sınıfta ne desen var, bulmaya çalışma. Ben bu sınıftan gideceğim, öğretmeni var ya. Sınıfta ne desen var, bulmaya çalışma. Ben bu sınıftan gideceğim, öğretmeni var ya. Okul hiç olmasaydı. Okullar açıldı, başladı dersler. Anında bitiyor bütün teneffüsler. Kantinde ucuzluk bulmaya çalışmak yine de kahramanca bir şeydir bence. Okullar açıldı, başladı dersler. Anında bitiyor bütün teneffüsler. Doğru düzgün arkadaş bulmaya çalışmak yine de kahramanca bir şeydir bence. Ben bu okuldan gitsem mi ya? Bence gitme, hiçbir değişiklik görmeyeceğim. Tam okulların arasında hiçbir değişiklik yok zaten. Hep aynı müfredat, hep aynı şeyler. Biz bıktık artık. Bugün ödevi vardı sorusu aklımdayım zaten. Okullar açıldı, başladı dersler. Anında bitiyor bütün teneffüsler. Önünde ucuzluk bulmaya çalışma yine de kahramanca bir şeydir bence. Okullar açıldı, başladı dersler. Anında bitiyor bütün teneffüsler. Doğru düzgün arkadaş bulmaya çalışma yine de kahramanca bir şeydir bence. Yine de kahramanca bir şeydir bence. Yine de kahramanca bir şeydir bence.